Günlük hayatında işte masa başında çalışan, bir müşterisiyle tartışan ya da farklı sebeplerle çok büyük öfke nöbetleri geçiren insanlar olabiliyor. Hepimiz yaşıyoruz bunu. En azından onlara o anda neleri tavsiye edebilirsiniz? Ne yapmalılar?
Derin nefes alıp vermek, o ortamdan uzaklaşmak en basit ve temel teknikler.
O kişiden uzaklaşmak.
O kişiden uzaklaşmak ve kendinize şu soruyu sormak: ben de ne değişseydi bu öfkeyi hissetmezdim? Yanıtı büyük olasılıkla ya eşinizi sevmiyorsunuzdur, ya kendinizi güçsüz ve çaresiz kurban hissediyorsunuzdur. Kendilik algınızı değiştirdiğinizde evren değişir, dünyanız değişir, hayatınız değişir.
Evet.
Kendini güçlü, baş edici, sağlıklı bulan insanların çevresinde daha az sorun vardır. Ama eğer kendimizi güçsüz, kaygılı, çaresiz, korkak hissediyorsak dolayısıyla aynı olayı algılayışımız farklıdır.
Evet.
Yapan nasıl yapıyordan öğreniyoruz. Bunu yapan insanlara baktığımızda zaman zaman hepimiz yapabiliyoruz ama her zaman yapamıyoruz.
Evet. Doğan Cüceloğlu'nun öyle bir sözü var. Beni hiç kimse artık sinirlendiremez. Hiç kimse beni artık hayal kırıklığı bana yaşatamaz gibi.
Üzemez.
Üzemez.
Ben ona o izni vermediğim sürece.
Evet. Evet.
Hani bir cümle vardı, ben onu hep kapının arkasına asmıştım. Tüm kötülükler, acılar ve üzüntüler bu kapının dışında. Ben içerideyim ve anahtar bende.
Evet. Eleanor Roosevelt'in öyle bir sözü vardı. Hiç kimse ben izin vermediğim sürece beni aşağılayamaz, bana hakaret edemez diye bir sözü vardı.
Aynen öyle.
Evet.
Hiçbir durumda buna izin vermek zorunda değiliz. Dönüp içimize bakıp gücümüzü orada buluyoruz çünkü.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.